Anneciğim, ne hazırlandı bilmiyorum ama bunlar çok güzel kokuyorlar. Gelinlerin harika yaptıklarından eminim.
Hangi gelin?
Ragini.
Baksana abla. İşte. İdeal bir gelin. Bir de şuna bak. Modern gelin. Parinita, bundan sonra endişelenmene hiç gerek yok. Sen hep evin büyük gelini olacaksın. Yapılacak bir iş olduğu zaman çekinmeden Ragini'ye söyle. Ragini her zaman senin yanında olacak.
Swara da iş yapabilir anne.
Evet Parinita. Yıkanacak bulaşık, çamaşır ne varsa onları Swara'ya söyle.
Çekişmeniz bittiyse yemekleri servis edin hemen.
Babacığım, Swara bu evin büyük gelini. Önce onun yemek servis etmesi gerekiyor.
Ben çok fazla yemek yapamadım ama yapabildiğim kadarını servis edeyim. Umarım beğenirsiniz.
Vejeteryan değil mi?
Değil anne. Hepsi kızarmış balık.
Hayır anne. Sadece vej yemekleri.
Vej mi? Vej de ne demek? Swara, sen bizim et yemediğimizi bilmiyor musun ha? Söylesene kızım. Kardeşine bir bak. Ne güzel yemekler hazırlamış. Ondan öğren biraz.
Anne, haşlanmış sebzeyle pirinç yaptım. Tatlıya da meyveli muhallebi. Düşündüm ki zaten yağlı kızartmalar, hamur işi, ağır yemekler yiyorsunuz. Ben de biraz ağzınızın tadı değişsin istedim. Sonuçta o yemeklerde çok fazla yağ var. Kolesterolünüz çıkar. Bunlar daha sağlıklı, daha az yağ var.
Vay canına. Henüz eve geleli bir gün oldu. Ama hepimizi hasta ilan ettin. İnanamıyorum. Bu gelin başımıza doktor kesildi.
Sujata.
Koy.
Peki.
Al.
Aa, tamam tamam yeter. Yeter. Kendine çok iyi miktarda para topladın. Sen onunla şey yap. Marvari Yemekleri Okulu'na kayıt yaptır hemen, olur mu? Hepimiz için çok iyi olur.
Geliyorum.
Bu yemekler o kadar sağlıklı değil. Ama ben onları sevgiyle hazırladım.
Önemli olan da bu Ragini. Eğer yemek sevgiyle ve iyi niyetle hazırlanırsa o zaman tadı harika olur.
Ben başlıyorum.
Bu nedir?
Neden bu kadar tuzlu Ragini?
Bu ne Ragini? Neden yemeğe bu kadar tuz koydun? Nasıl böyle bir hata yaptın sen kızım?
Tuzlu olmuş. Hayır ama ben tuz...
Yenge, beni affedin. Hata yapmışım. Sanırım fark etmeden iki kere tuz koydum. Bunu nasıl yaptığımı anlamadım. Ben hiç hata yapmazdım.